Öğrenmek için öğret. Ben kimim? Neredeyim? Bu insanlar da kim? Daha hayata gözümüzü açtığımız ilk anda belki de aklımızdan bu sorular geçiyor. İçinde bulunduğumuz durumu anlamlandırmaya çalışıyoruz o meraklı gözlerle. Yaşamın ilk saniyelerinden başlayıp mezara kadar sürecek bir öğrenme sürecinin içinde buluyoruz kendimizi. Bu süreçte hem öğretmen hem de öğrenci vasfıyla ilerliyoruz. Bu da etkin öğrenmenin yapıldığının bir göstergesi değil midir? Eğer öğrendiklerimizi başkalarıyla paylaşabiliyorsak, o bilginin bizde bir yeri olduğunu, onu özümsediğimizi göstermiş olmuyor muyuz? Hepimiz doğamız gereği farklı öğrenme taktikleri kullanırız. Ne kadar farklı olsalar da ana hatlarıyla değerlendirdiğimizde birbirine benzediğini söyleyebiliriz. Bu ana hatları ünlü fizikçi Richard Feynman, Feynman Tekniği adını verdiği dört adımlı etkili öğrenme stratejisinde açıklamıştır. Feynman tekniğine göre birinci adım, öğrenmek istediğin konuyu seç ve not alarak çalışmaya başla. İkinci adım, konuyu sanki başkasına anlatacakmış gibi basit ifadelerle açıklamaya çalış. Üçüncü adım, açıklamaya çalışırken fark ettiğin eksiklikleri tamamlamak için baştaki kaynaklara geri dön. Dördüncü adım, konuyu basite indirge, analojiler kullan, benzerliklerle açıklamaya çalış. Bu adımların altlarını doldurmak da bize kalıyor. Burada dikkat etmemiz gereken hususlar var. Örneğin konu seçimini neye göre yapacağız? Muhtemelen yapılacak birçok iş var. Bunların hangisiyle başlamak gerekiyor? Zorlamayan şey geliştirmez diyerek en zoruyla işe başlamalıyız. Konumuzu seçtik. Peki kaynak seçimini nasıl yapacağız? Her önümüze sunulanı doğrudur deyip kabul mü edeceğiz? Eskiden kaynaklar sınırlıydı fakat o kaynaklara ulaşınca doğru bilgiye de ulaşmış sayılıyorduk. Günümüzde milyonlarca kaynağa erişebiliyorken doğru bilgiye ulaşmak zorlaştı. Bu konuda bilinçli olmalı, onca şeyin arasından bizim işimize yarayacak doğru azınlığı bulmalıyız. Aksi takdirde bizim için vakit kaybı olacaktır. Zamanımız bizim en kıymetli sermayemizdir. Elbette ki çalışırken doğru zaman planlamasını yapmak bizim için önemli olmalıdır. Bu bağlamda Pomodoro tekniği gibi belirli aralıklarla çalışıp molalar vermeye dayanan tekniklerden yararlanabiliriz. Tek seferde bütün konuya çalışmak tuğlaları üst üste koyarak duvar yapmaya benzetilebilir. Elimizdeki bu duvar en ufak bir sarsıntıda yıkılıverir. Mola vererek duvarımızı örersek tuğlalar arasındaki sıvanın kurumasına zaman tanır, daha güçlü bir duvar elde etmiş oluruz.
Etkili bir öğrenme için önemli hususlardan birisi de düzenli aralıklarla tekrar etmektir. Bunu ormanda aynı yerden gide gele orada bir patika oluşturmaya benzetebiliriz. Biz de beynimizde patikalar oluşturmalı, ihtiyaç halinde o patikalardan kolaylıkla bilgilere ulaşabilmeliyiz. İnsanların sevdikleri işlerde başarılı oldukları su götürmez bir gerçektir. Biz de sevdiğimiz işleri keşfetmeli, onların peşinden gitmeliyiz. Bazen hayat şartları sebebiyle sevdiğimiz işleri yapamayabiliriz. Bu durumda o an yaptığımız işi sevmenin yollarını aramalıyız. Ancak o zaman öğrenme ve başarı bizimle birlikte olacaktır. Bütün bunları yaparken o yollardan bizden önce geçen insanların tecrübelerini dinlemeyi de ihmal etmemeliyiz ve Kur'an'ın oku emrini bütün bu aşamalarda uygulamalıyız. Büyük bir itinayla okumalıyız kendimizi, evreni, okumamız gereken her şeyi. Bütün bunlardan yola çıkarak diyebiliriz ki biz yeter ki öğrenmek isteyelim. İstedikten sonra hedefe giden yol önümüzde belirecektir. Yolumuz dikenli olsa da içimizdeki aşkla, sabırla, azimle onu gülistana çevirebiliriz. O halde ne duruyoruz? Vakit harekete geçme vaktidir. Vakit ilim peşinde koşma vaktidir.